Sevgiler, saygılar efendim. Şükür yine kavuştuk ve yine enfes bir hikaye hazırladık. Çok güzel bir hikaye. Çok özel bir hikaye. Ve hikayeye geçmeden öncesinde hemen beğenilerinizi unutmayın ve işte hikaye ve detayları. Muradıma eremedim diyor hikayemizin ismi. Evet, muradıma eremedim. Bir gün Abdülkadir Geylani Hazretlerinin mutfağında aşçılık yapan bir müridi kendi kendine düşüncelere dalmış ve demiş ki otuz yıldır bu kapıdayım. otuz yıldır bu kapıdayım. Muradıma eremedim. Manevi bir fetih müyesser olmadı. Kalp gözüm açılmadı. O bu düşüncelerdeyken Mısır tarafından bir heyet geldi. Geylani Hazretlerine dediler ki, efendim valimiz vefat etti ve valisiz kaldık. İstiyoruz ki siz birisini bize vali olarak tayin edesiniz. Geylani Hazretleri aşçıyı çağırın gelsin diye emretti. Aşçı gelince gelen heyete bu müridimizi alıp götürün. Valiniz olsun dedi. Valiniz o olsun dedi. Ve müride de seni Mısır'a vali olarak atadım yalnız bir şartla. Valilik yaptığın müddetçe sana gelecek olan hediyelerin yarısını bana vereceksin. <laughs> Allah Allah, enteresan. Kabul ediyorsan git, etmiyorsan başkasını atayacağım. Mürit heyecanla, aman sultanım siz nasıl emrederseniz sizin buyurduğunuz gibi olsun. İsterseniz tüm hediyeleri size ayırayım der. Geylani Hazretleri hayır, yarısı der. Yarısı yeter der. Heyet bizimkini alıp Mısır'a gider. Bizimki Mısır'da yedi yıl valilik yapar. Bu süre içerisinde de sayısız sayısız hediyeler gelir. Gelen hediyeleri ikiye bölüp iki odada toplar. Geylani Hazretleri yedi yıldan sonra, yedi yıl geçmiştir aradan, bizim mürit ne durumda diye merak eder ve bir grup müridi ile Mısır'a gider. Haberi önceden alan vali büyük bir heyetle Mısır'ın girişinde Geylani Hazretlerini karşılar ve beraber saraya giderler. İzzet ve ikram içerisinde Geylani Hazretlerini ağırlar vali. On günden fazla Mısır'da kalmasına rağmen vali hediyelerden hiç söz etmez.
Bir süre sonra Geylani Hazretleri Mısır'dan ayrılır. Vali şehir çıkışına kadar onlara eşlik eder. Vedalaşırken Geylani Hazretleri valiyi yalnız olarak bir köşeye çekip hatırlarsan senle bir kavlimiz vardı der. Hmm. Bakalım nasıl hatırlatacak. Vali ne kavli efendim diye sorunca Geylani Hazretleri hani seni ben atamıştım. Sana gelecek hediyelerin yarısı benimdi der. Vali aman efendim beni siz atamış olabilirsiniz ama yedi yıl boyunca bu halkın kahrını çeken, sıkıntılarına katlanan bendim. Hmm. Vay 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 ya. Onlar ve diğer devletler bu başarılarımdan dolayı bu hediyeleri bana layık görmüş. Bu hediyeleri hak ettim ben, kendim hak ettim, kendim savaştım, kendim yoruldum der. Ya işte öyle, öyle olur, öyle değil mi? Geylani Hazretleri birden ciddileşir ve sinirli bir şekilde, onlar sinirlenmezler de hani biraz celallenirler, celal gösterirler. Onların her sözü, her hareketi hikmetlidir, boş değildir muhakkak. Ama bir de sırları vardır, onu da hiç e, ifşa etmezler hiçbir şekilde. Öyle değil mi sevgili izleyenler? Ki e, çok güzeller güzelidir. Hazreti Geylani Hazretleri muhteşemdir. Burada bir kez daha onun ne yapmak istediğini çok güzel bir şekilde anlamış olduk. Seni ben atadım. Şartımız var. Hediyelerin yarısı bana, bana verilecek der. Vali hayır der. Aynı sinirle. Geylani Hazretleri elini hançerine atar. Vali de elini hançerine atar. Geylani Hazretleri hançeri havaya kaldırınca daha genç olan vali daha atik davranıp hançeri Geylani Hazretlerinin kalbine saplar. Saplamasıyla birlikte birden kendini dergahın mutfağında patates soyarken bulur. Mürit bıçağını patates sepetine saplayıp sepeti delmiş, Geylani Hazretleri başucunda mahzun ve gözleri yaşlı bir şekilde durmuş ona bakıyor. Mürit üzgün ve mahcup, Geylani Hazretleri mahzun. Hazret müride dönerek der ki, evladım sen bunca yıldır neden bir yere varamadım diye merak ediyor ve kusuru bizde buluyordun. Biz seni sana gösterdik. İşte sen busun der.
Kişiyi kişiye gösteriyor. Neden ilerleyemediğini anlatıyor. Yani sonunun ne olduğunu göstermiş oluyor. Çok hikmetlidirler ve biz de payımıza düşeni aldık. Değil mi efendim? Çok özel bir hikayeydi, çok güzel bir hikayeydi. Şimdi dilerseniz hemen şöyle biraz da mesajlarınıza bakalım. Sonra da vakti iyi değerlendirmemiz lazım. Çok az bir süremiz kalmış. Hadi bakalım kimler neler yazmış bir bakalım mesajlarınıza. Fatih Kahraman, ablam otuz iki yaşındayım, ağlattın beni demiş. Yani tabii amacım ağlatmak değil ama işte dediğim gibi hassas ya yürekler. Dokunuyor bir yerlere, ister istemez temizleniyor inşallah. Huzur, huzur. Bakalım İrem Uruç kesinlikle öyle demiş. Çok teşekkür ediyorum İrem'e. Sevgiler, saygılar. Hilal Yıldız Bilici'yi görüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Birçok mesaj yazmış. <laughs> Ay maşallah. Emeklerinize sağlık. Yazan elleriniz dert görmesin. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar iletiyorum efendim. Ve e, Gökhan Özdemir'i görüyorum. O da beğenilerini iletmiş. Çok teşekkür ediyorum. Ruha şifa sözleri izlemeye devam ediniz. O e, demek ki şöyle uykuya geçmeden önce terapi olsun diye bir güzel ruha şifa sözleri izlemiş. O güzel manzaraları ve sözleri. Ondan sonrasında inşallah ertesi güne daha dinç bir şekilde uyanacak. Binnaz Gündüz, amin Allah razı olsun canım gülüm kızım demiş. Anlattıklarını hep yaşadım. Sevdiklerim yıktı hep. E, ela gözlerimi yaş ile doldurdular. E, yallah çektiler öz evlatlarım demiş. Allah esirgesin. Rabbim ıslah etsin öylelerini de. Başka söylenecek çok şey var da. <laughs> e, ne diyeyim? Ne diyeyim? Belçika'dan selamlar Ali Öztürk, çokça sevgiler saygılar. Gül Gül Kıvırcık, Allah kimseyi gurbette evsiz, parasız, sağlıksız sınamasın. Hele bu kadını demiş. Amin amin efendim, hiç kimseyi cümlemizi hayırlı güzel e, şekilde kendi topraklarında, e, tabii nasipte varsa diyecek bir şey yok ama Himmet Aytemir, zor, çok zor, Allah yar ve yardımcıları olsun demiş. Teşekkür ediyorum. Gurbette yaşamayan bilmez. Çok özel hikayelerimizden biriydi. Ee, izleyenler için ve mesajları için de teşekkür ediyorum. Tabii ki Tayyar Mutlucan, o da yine e, bakıyorum biraz ağlıyoruz demiş ama yani maalesef yüreğe dokunan şeyler bunlar. Emine Kaya selam olsun. Hüseyin Gin selamlar, alkışlarını göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Eben ismi bu arada. Ne yaptın Venhar? Yaktın har har, inan ki taşırttın demiş. Öyle oluyor ya, yani musluklar açılıyor ister istemez. Ee, gönül yumuşak olunca bu tarafına, iyi tarafına bakmak lazım. Ya ağlayamasak ya gözyaşımız gelmese, bir düşünün.
Değil mi? Rana Kerim, çokça selam olsun. Muzaffer Bakırhan, ablam bir de demiş, anlasalar o değeri. Ah inşallah Rabbim hep o anlayanlarla karşılaştırsın. Anlamayanları da bizden uzak, fersah fersah, uzak, uzak etsin inşallah. Şuayb Uçar, beğeni ve alkışlarını göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler demiş Saadet Demir. Allah razı olsun, yüreğine sağlık ablacığım demiş. Sizin de efendim çok teşekkür ediyorum. Recep Yıldız yine selamlarını göndermiş. Efendim Rahmi Koca İspir, eşeğin kuyruğunu kesmeye gör demiş. Ya uzun kestin derler ya da kısa kestin. O yüzden hani öyle bilip bilmediğiniz herhangi bir toplum içerisinde öyle önemli kararlar alacağınız zaman yapmamak lazım onu. Onu bilen, sizin bildiğiniz, sizi bilen kişiler arasında kararınızı vermeniz lazım. Yoksa dediği gibi ya uzun olur ya <laughs> kısa. Kudret Özarslan, ben hep dinlerim ama demiş, e, eksiklere dar giderim e, aşkıyla demiş. Sonra Naile Kösker, inanıyorum şüphesiz demiş, gün gelecek siz adaletli olan Allah'tan şüphe duymayın. Allah değil mi adaleti olan? Yaralı kullarına büyük haksızlık yapan kişileri cezasız mı bırakır zannediyorsunuz? Sabırla, kırık kalp ile dua edin, gün gelecek şüphesiz demiş. Günler gelecek, evet. Can yakanların da canı yanacak. Herkesin yaptığı, herkesin yaptığı yanına kâr kalmayacak. Unutmayın, herkes yaşadığını, yaşattığını yaşayacak bir gün. Ayfer Dalgaç, selam olsun, çokça sevgiler, saygılar iletiyorum. Efendim şöyle bir bakalım. Ee, Muhi'yi görüyorum, baş tarafını okuyamıyorum isminin. Bravo demiş. Çokça selam olsun efendim, sevgiler, saygılar. Selçuk Aktaş, gerçekten çok güzel ve içten demiş söylenenler. Sizlerin e, başarı efsanesiyle bu millet ancak e, ders alıp ve kendini düzeltirler. İnşallah her dinleyen kendini düzeltirse çok şükür, yani düzeltirse demeyelim de feyz almak önemli olan. Yani ben sadece e, dinleyenlerimize, izleyenlerimize anlatıyor değilim. Kendime de anlatıyorum. İnsanız, hepimizin eksik yanları olacak, aciziz. Ama bunları tamamlama gayretindeyiz, düzeltme gayretindeyiz. İnşallah e, güzelliklere sebep olur, vesile olur. Hani diyorum ya ben her zaman e, artık e, günümüz sözüyle söyleyecek olursak hayatımıza bir navigasyon oluyor, bir yön e, çizici olmuş oluyor inşallah. Efendim Zeynep Akpınar, çok teşekkür ederim. Gerçekten ruha şifalar veriyor hikayeleriniz. Hiç kaçırmıyorum. Gönlünüze sağlık, sevgiyle kalın. Siz de efendim çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar.
Yeter Doğan, benim için çok değerlisin, çok güzel anlatıyorsun. Allah seni ailene bağışlasın kardeşim demiş. Amin efendim, çok teşekkür ediyorum cümlemizi. Emin Gemici merhabalar efendim demiş. Merhabalar, sevgiler, hoş geldiniz kanalımıza. Rusale o kadar dua ettim demiş, yalvardım ama olmadı demiş. Olmadı mı acaba bilmiyoruz ki. Daha mı güzeli olacak acaba, İnşallah öyle diyelim. Değil mi? Olmadı olarak bakmayalım da e, daha hayırlısı daha güzeli gelecek inşallah diye düşünelim. Zeliha Çalık hayırlı akşamlar, tekrar Konya'dan selamlar tüm kardeşlerime demiş. Sevgiler. Beşir Bayram hayırlı akşamlar. Aşkola İzmir'den selamlar, kolay gelsin. Cemaliniz nur ola. İrem Bilgiç canlı yayın mı yaptınız demiş. Kanalınızın bildirimleri de açık. Bazen olabiliyor. Ee, neden bilmiyorum ama e, ama siz yine de o bildirimleri açın, o zili açın yani. Abone ol diyor ya hemen yanında. Abone değilseniz abone olun. Hemen yanındaki zili de açın ki bildirimler gelsin. Geldiğinde en azından değerlendirirsiniz ama bilin ki hikayeler saat tam yirmi ikide yayınlanıyor efendim. Saat tam yirmi ikide özellikle belirteyim. Hacer Çiçek iyi akşamlar Venhar'ım demiş Ankara'dan, sıfır altı Ankara'ma selam olsun. Ercan Kaba hayırlı akşamlar Venhar'ım demiş. Eskişehir'den selamlar. Vallahi çok güzel biliyorum. Özellikle mesajlarda da artık sizler şehirlerinizde yazıyorsunuz. Şehirlere de selamlar iletebiliyoruz böylelikle. Efendim ben de Venhar Sağıroğlu'nun hikayelerini çok seviyorum. Allah hep mutluluklar versin. Amin efendim cümlemize. İsminizi tam net okuyamıyorum. İsimlerinizi yazmayı unutmayın. Rumuz kullananlar ya da herhangi bir değişik farklı başlıklar kullananlar. E, bilginiz olsun. Çok teşekkür ediyorum. Alaaddin Keskin'i görüyorum. Yaralar derinse o zaman nasıl gülecek be abla demiş. E, öyle. Yaralar derin olsa da günümüzde maalesef ne yapıyoruz? Evet. E, yaraları bilen bilir, bilmeyene herkese de yarayı göstermemek, bildirmemekte fayda var. Onun için yüzümüzden tebessümümüzü eksik etmemeye çalışıyoruz efendim. Ablacığım helal olsun sana demiş. Çok seviliyorsun. E, ismini göremiyorum ama üçüncü gün mü? Herhalde. Üçüncü gün ismi. Üç nokta gibi ya da. Eyvallah. İsimlerinizi yazmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar. Şarkı Türkü. Abla seni çok seviyorum demiş. Allah uzun ömürler versin. Amin cümlemize kardeşim. Hayırlı güzel ömürler, uzun ömürler nasip etsin. Ve İbrahim Yıldız'ın mesajını görüyorum. Çok doğru sözler. Hediyem e, yüreğine sağlık Venhar Sağıroğlu. Çok teşekkür ediyorum. Rica ederim efendim. Zehra Sürücü'yü görüyorum. Abla bunun tamamını YouTube'da kanalınıza atar mısınız demiş. Tam değil de demiş. Hikaye yazmış o. Ha, bazen yarım çıkıyor çünkü çok kısa süre vermiş YouTube hikayelerde. Ee, ama o, o genelde günün sözünü bilginiz olsun. Ee, Venhar Sagiroglu Instagram hesabımızda her gün yayın başlangıcında muhakkak seslendiriyoruz, paylaşıyoruz efendim. Bilginiz olsun. Nurettin Sahalov, Allah sizi görsün demiş. Amin efendim. Zeynep Akpınar çok selam olsun. Ümide Cumabeyeva, Merhaba, Allah razı olsun, çok güzel laflar söylüyorsunuz demiş. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce en özellerini, şöyle gönle şifa olacakları bol bol söylemeye devam ediyoruz. Yayınlarımız boyunca YouTube'umuzda, Instagram'ımızda en özel olanlar onlar diye düşünüyorum. Onlar daha faydalı çünkü onları paylaşmaya devam ediyoruz. Efendim teşekkür ediyorum. Özge Pınarbaşı sevgiler. Kumus Atajonova, Allah razı olsun sizden. Ben demiş Türk değilim ama sizi hep anlıyorum. Ee, ben bu Türk dilini çabuk öğrendim. Bunda size de çok teşekkür ediyorum. Ha öyle böyle güzel. Çok sevindim. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sevgiler, saygılar iletiyorum. Efendim bir hikayenin daha ve bol bol mesajların da sonuna gelmiş olduk. İnşallah bir sonraki hikayede yine sizler mesajlarınızı yazmaya devam edin. Ben sırasıyla inşallah okumaya devam ediyorum. Çünkü mesajlar duruyor biliyorsunuz. Hem yayında okuyorum yani hikayelerden sonrasında, hem de tabii ki normalde de kontrol ediyorum mesajlarınızı. Aşkın Sesi ben Deniz Venhar Sağıroğlu. Ne deriz her zaman? En önemlisi ve en güzeli. Sırrın sahibine emanet. Hoşça kalın.